Savaş ekonomisi tüm ülkeyi sardı. Kıtlık, yokluk, kara borsa alıp yürüdü. Savaş sırasında Koç'un en büyük sorunu İngiltere ve Amerika tarafından kara listeye alınmış olmasıydı. Almanya ile ticaret yapınca karşı taraf kapılarını kapatmıştı. Kara listeden nasıl kurtulacağını düşünmeye başlamıştı ki beklenmedik bir olay her şeyi değiştiriverdi. Almanya'nın işgal ettiği Romanya'dan kaçan altı yüz kişilik bir Musevi grubu küçük bir gemiyle İstanbul'a geldi. Almanya'dan korktukları için hiçbir ülke bu gemiyi kabul etmiyordu. Tabii Türkiye'de istemiyordu. Vapur Sarayburnu'na demir atmış, kaderini bekliyordu. Amerikan Mobil şirketinin Romanya müdürü ve ailesi de gemideydi.
Ben de Mobil'in Ankara ajantasıyım. Mobil'in Umum Müdürü geldi bana. Dedi ki biz teşebbüse geçtik, muvaffak olamadık. Bir de sen teşebbüse geç. Ben kalktım, Emniyet Umum Müdürlüğü'ne gittim. İhsan Sabri Bey de şube müdürü orada. Vehbi Bey dedi, bu işte o kadar para dönüyor ki, o kadar teklifler var ki, bunu vekilden başka hiç kimse halledemez. Bizim yapacağımız bir iş yok dedi. Ertesi gün de Kurban Bayramı. Ben kalktım, Öztrak vekil, Dahiliye Vekili, İçişleri Bakanı, Vekil Bey'in evine gittim bayramlaşmaya. Herkes oturup kalkıyor, oturup kalkıyor, ben oturuyorum. Zaten bir maruzatım var efendim dedim. Anladı vekil benim bir sıkıntım var. İçeri odaya aldı beni. Durumu anlattım kendisine. Peki dedi, bir talimat verdi. Onlar kalktılar şeyden, e, adamları çıkardılar vapurdan, İstanbul'dan vapurdan. Adam o eksprese bindi, memlekette kalmadı, kalktı gitti. Sonra o vapur kimse almadı, Karadeniz'de battı. Hepsi gitti, hepsi öldü.
Vehbi Koç Mobil müdürünü ölüm gemisinden kurtarmayı başardı. Bunun da küçük bir karşılığı olmalıydı. Onun da bütün istediği kara listeden kurtulmaktı.
Mobil'in Umum Müdürü'ne dedim ki, benim de senden istediğim bir şey var dedim. Beni İngilizler, Amerikalılar kara borsaya sokmuşlar. Sipariş ettim, hiçbirisi gelmiyor. Bunlarda öyle bir teşkilat var ki, öyle bir casus teşkilatı var ki, şaşılacak iş. Bir talimat geliyor, biz kara borsadan şeyden çıkıyoruz, kara listeden. Ondan sonra İngiltere'ye, Amerika'ya ne var ısmarladıysak hepsi gelmeye başladı.